Merhabalar, ismim İlkay. Özel sektörde satış müdürü olarak çalışıyorum. Vega okullarında bir ortaokulda, bir ilkokulda iki kız çocuğum var. Vega okullarında kızlarımın bulunmasından mutluyuz. Kızlarımın sevgiyle, huzurla gelmeleri, öğretmenlere bağlı olmaları bizim için mutluluk veriyor. Vega okullarını tercih etme sebebimiz kızlarımın öğretmenlerini sevmeleri, İngilizce eğitiminin, etütlerin daha fazla ve özenle çocukların üzerine düşmeleri, güvenliklerin kızlarımızı hiç ayırt etmeksizin babaları veya anneleri dahi gelse izin belgesi olmadan dışarı çıkarmamaları. Diğer okullardan Vega okullarını ayıran özellikler yönetimin, okulun içerisinde aile şeklinde çocuklarla zaman geçirmeleri, her an, her dakika üst yönetim olsun, öğretmen arkadaşlarımız olsun, herkese rahatça ulaşabilmemiz, sabah ya da akşam olması gözetmeksizin rahatlıkla her problemimizi çözebilmemiz bizim için mutluluk veriyor. Kızımın akademik ve sosyal olarak daha fazla geliştiğini görüyorum. Bunu öğretmenlerin hızlı bir şekilde tespit edip hangi tarafta yoğun iseler öğrencilerimiz onu o kısma yönlendirmeleri çok daha hızlı olabiliyor ve öğrencilerin de bu gözlemleme ile daha hızlı alanlarında ilerlemelerine sebep oluyor. Huzur, sevgi, güven.